Bayanlar ve baylar, AlfaDel Gaming T V ekranlarına bir kez daha hoş geldiniz sevgili dostlar. Tomb Raider iki otuz birinci bölümüne karşınızdayız sevgili dostlar. Örümceklerin mağarasına geldik. Burada ölmüştük biliyorsunuz. Ben yine buraya kadar geldim. Save aldım. Şimdi dalacağız ortalığa. Bu Xian Tapınağı'ndan çıkmaya çalışıyoruz hala. Hala buradayız değil mi? Evet. Bu Xian Tapınağı'nda daha işimiz var herhalde. Kaç bölümdür geçemedik anasını satayım. Sevgili dostlarım, umuyorum seyir zevki yüksek güzel bir video daha ortaya çıkar. Beğenirseniz lütfen beğenmeyi, yorum yapmayı, paylaşmayı, abone olmayı ve bildirim açmayı unutmayın. TikTok ve Twitch'ten de takip ederseniz çok sevinirim. İyi seyirler, iyi eğlenceler diliyorum. Şöyle bir kit basalım. Aşağıda bir tane daha şey görmekteyim. Şöyle diğer silahıma geçeyim mi ya? Şimdi burada kadar geldim. Ne yapacağım? Şuraya atlayacağım galiba. Oradan o, o şekil bir şeyler yapacağız. Örümcek al. Ay. Buna çarpıyoruz. Ya bunu yapmayacaktım bak. Bunu yaptım, beni sinirlendirdin şu an. Ne oldu lan? He? Kırkomançı. Nasıl yapacak şimdi? Ha, bence şu örümcek ağları trambolin etkisi yaratacak olabilir mi? Ne diyorsun Junkie Punky? Punky Jumping? Hmm. Kardeş o ses neydi lan?
Au bitch. Yapma ya. Kötü. Bunun bayağı karanlık ha. Göremiyorum kardeşim. Ya yapma bunu bak. Bak bunu yapma işte. Böyle şeyler. Bunları bana yapma. Bana bunları yapmamalısın dostum. İlla adım başı diyorsun, save al diyorsun yani. Oyun bana adım başı save'i yönlendiriyor. Teşvik ediyor.
Aha.
Bu nerenin anahtarı olabilir? Bu konuda fikrim yok yalnız. Takılmayalım abi. Geliyorum hemen. Evet geldim abi. Şimdi geri döneceğiz. Şurada bir kilit varmış. Oraya takalım anahtarı. Balıkları öldürdüğümüz iyi oldu ya. Başımıza bela oluyorlardı. Başımıza belalıklı. You bitch. Bence burada bir save alalım yine. La Allah Allah. Zıplasana oğlum. Çaprazdan tutamıyor. İlla düz gelecek yani. Senin doğrusallığına sıçayım.
Biraz kanser yapmışlar yine. Her zamanki gibi tabii, şaşırıyor muyuz? Hayır, tabii ki hayır. Böyle bir şey yok mu lan? Oh shit.
Aha.
Aha. Oo. Bir save daha çakalım babuş. Geber. Sen de geber. Geberro. O bana sen geber dedi. Bu işler karşılıklı yani. Ray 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 ray. Ray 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 ray. Gidemeyiz attı bir arada, yapıştırıyor vallahi, hiç acımıyor. Güzel. Ne oldu lan? Geberdim mi? Capolena. Nereye gideceğim lan? Buradan mı buradan mı? Buradan gidebilecek gibi durmuyorum. Buradan gideceğim.
Of, son anda be, çok iyi çıkmadım yalnız. Yalnız bir dokunursa Cemolokko olacağız, o yüzden. Aa. Oğlum şu kiti alınca harekete geçme ha.
Aha.
Enteresan.
Aha.
Şimdi arkamdan harekete geçecek. Allah geldi. Başladı hareketine. Woohoo! Bitch. Oh! Ulan senin ne işin var burada kapalı alanda? Köpek. Sen bir kuşsun oğlum. Kapalı alan hayvanı değilsin. Aa, anladım. Dur. Hadi ileri gitmiyor abi. Mal gibi sabitleniyor. Vallahi her adımdan sonra save alacağım ya. Her adımdan sonra save alacağım. Her!
Aha.
Bu ölen kişi kimse maşallah goril iskeleti gibi.
Aha.
Koşarak yapacağım. Ama bir save alayım. Burası biraz sıkıntılı ve zorlu olacak. Aa, tutsana.
Ay tutmadı, neyse. Mekaniği çözdük en azından. Tamam, şeydir, trambolinden atlamayı da nispeten çözdüm. İleriye hareket etmek için. Tapınağın derinliğine doğru ilerledik abi. Burada ne yapacağız? Buraya geçelim bakalım. Burada duvar beni dışarı itecekti. Neyse ki kurtuldum. Gel bakalım Boboli. Yukarı niye çıkıyorsun yavrum? Niye yukarı çıktığını öğrenebilir miyim? Buradan yukarı gidiş var mı? Buradan devam ki. Bu bölümlerde bayağı fişek kullanıyoruz ha. Buradan kaymam herhalde. Oh, kaymadı vallahi. Ha, burada bir kol var. Kol da neyin nesi? Bu kol nereye açtı? Ne yaptı? Ha, buraya açtı. Çıps! Ulan son anda ha. Düşüyordum kardeş. Şimdi böyle sürekli kayıt alınca da oyundaki şey bozuluyor. Büyü bozuluyor. Ya quick save alabilsem büyü bozulmayacak. Yalnız heykel mi? Heykeldir inşallah bu kardeş, yoksa sıkıntı yani, biraz tırstığımı açık konuşmak gerekirse söyleyebilirim yani. Oğlum nasıl yaptınız lan bunu kardeşim? Oh no! Bitch. Basmasa mıydım tuşa? Daha mı erken bassaydım?
Bir anahtar daha aldık. Güzel. Daha erken basmak yararlı oldu. Yararlı. Woo! E, nereye gideceğim ben şimdi? Hayat şaşırtır hep bazen. Aa, anahtar takabileceğim yer var orada. Ha. Kızım çok atik davranıyorsun. Bir sakin ol bakayım. Bak bakayım şu anahtarı şuraya. Ne olacak şimdi takınca, bu geri mi gidecek? Sinsifu, sinsifu, hoca sifu. Ha, şuraya. Hmm, tamam tamam. Mevzu çözümlendi. Kaç dakika? on yedi dakika. Bu bölümü yani bu sığınaktan çıkabiliriz diye inşallah. Tapınaktan diye düşünüyorum yani. Ben bir save alayım da çok kritik yerlerdeyim şu an. Yan tapınağı. Tırmanmaya devam ki. Ulan burada kaplan maplan atmazsın üzerime değil mi? Hop. Pardon. Al bakayım şu fişeği. Fuck you. Adam ben ne zaman save aldım en son? Başarabileceğiz adamım bunu. Come on.
Oh bitch. Ha, buradan. Güzel ki. Güzel ki devam ki. Ha dur, şuradan devam o zaman. Buradan kayacağız ama. Değil mi? Olmaz. O zaman şöyle yapalım. Bu bıçak biraz başımızı ağrıtacak burada. Her iki anlamda da yani. Bir de çapraz tutabilse. Düşmüşken şöyle hakkını verelim kardeşim. Hadi lan! Tut artık şunu! Burası çok tehlikeli şu anda. Bir basamak daha yukarı çıkmam lazım sanki. Fuck you mate. Tut. Bravo. Oh no. Şeye gitmiyor. Diğer tarafa gitmiyor da onu ayarlamaya çalışıyorum. Ay Allah'ın cezası, kontrollerine sok. Kontrolüne sokayım. Senin yapacağın kontrollere yönlendirmeye.
Bak ellerimi çektim klavyeden, mouse'dan. Hah. Bir dakika, ben şurada yine save alayım da. Kaydırabildik sonunda be kardeşim. Olmaz bak işte save almanın önemi. Ha. Kamera açısına göre kontrolü değiştiriyor. Bu da işi bozuyor tabii. İşi bozan bir element açık konuşmak gerekirse. Gerekirse. Daha fazla gideceğim yer herhalde. Şuradan inmem lazım diye düşünüyorum. Göremiyorum ki. Hah, Allah'ım şükürler olsun. Sinematik girdi. Aha, İtalyan balı. Aa, almışlar bıçağı. Bıçağı kendine mi saplayacak? Aa, sapladı bıçağı. Ne olacak şimdi? Öldü. Bir ejderha olarak. Introda hatırlarsanız ejderhanın böğrüne bir bıçak saplıydı. O bıçağı çıkartınca normal yok olmuştu. Oğlum o kadar uğraştık. Kaptırdık mı yani bıçağı şimdi? Aa. Oo. Lan bu ne? What the fuck moruk. Gökyüzündeyiz. Wow. Aha şurada yeşil kedi var. Peki, peki sevgili dostlarım, buna sonraki bölümden devam edelim. Umuyorum seyir zevki yüksek güzel bir video daha ortaya çıkmıştır. Beğendiyseniz lütfen beğenmeyi, yorum yapmayı, paylaşmayı, abone olmayı ve bildirim açmayı unutmayın. TikTok ve Twitch'ten de takip ederseniz beni çok mutlu edersiniz. Sonraki bölümden devam edeceğiz. Kendinize çok iyi bakın. Esen kalın. Bay bay. Ses neydi?